Başta Kadın Kolları Genel Başkanımız Fatma Köse olmak üzere bu basın açıklamaları için eş zamanlı tüm Türkiye'de yapılmasını sağlayan tüm Kadın Kolları Başkanlarımı kutluyorum. Ana konumuz bugün kadına şiddet. Ama bu şiddete gelmeden önce biz her türlü insana yapılan şiddete karşıyız. Öncelikle daha dün yapılan, dün değil ondan önceki gün yapılan Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel'e yapılan yumruklu saldırıyı şiddetle, nefretle kınıyoruz. Milletvekilliği haksız yere düşürülen, anayasaya aykırı bir şekilde düşürülen Enis Berberoğlu için konuşma haklarımızı bile elimizden almaya çalışan meclis başkanını da kınıyorum. Bu açıdan mecliste söyleyecek sözleri olmayanların şiddete başvurduğu gibi tüm toplum içerisinde de özellikle erkek egemen bu toplumda erkekler de çözemedikleri sorunları şiddetle çözmeye çalışmaktadırlar. Bunu da kınıyoruz. Tabii çocukluktan beri yetiştirmeyle ilişkili bir şey. Oğlunuz oldu mu olmadı mı diye soranlar, hadi oğlum pipini göster diye yetiştirme tarzıyla şiddetlerin önünü açıyoruz. Ekonomik özgürlüğü olmayan kadınların şiddete daha mağdur kaldığını çok net bir şekilde biliyoruz. Bu açıdan ünlü ozanımızın söylediği gibi kadınlar insan, bizler de insanoğluyuz. Bu açıdan Sayın Başkanımın yaptığı basın açıklamasını ben de kutluyorum. Kadına şiddeti nefretle kınıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız Ayşe Ayaz, Kadın Kolları Başkanımız basın açıklamasını yapacaktır. Tekrar hoş geldiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 ilde eş zamanlı olarak yapılan basın açıklamasını sunuyorum. Tüm dünyada ve Türkiye'de koronavirüs ile birlikte olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Biliyoruz ki korona salgını süresince en çok etkilenen kesim işçiler, emekçiler, işsizler, yoksullar ve tabii ki kadınlardı. Bu süreçte ne yazık ki kadına yönelik şiddet çeşitli başvuru ve yargı mekanizmalarının işletilmemesinden kaynaklı olarak daha vahim bir noktaya geldiğini gördük. Yeni infaz yasasının yarattığı tahliyeler ise şiddeti artıran önemli bir unsura dönüştü. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun açıkladığı verilere göre Mayıs ayında 21 kadın kardeşimiz, Nisan ayında ise 20 kadın kardeşimiz erkekler tarafından katledildi. Daha birkaç gün önce Konya'da Nargül Yıldız, Muğla'da Zeynep Şenpınar, Manisa'da Gülnur Kocabaş, Rize'de Rukiye Çerman ve Diyarbakır'da Nurcan Polat ve niceleri erkekler tarafından katledildi. Erkek akıl, erkek yargı, erkek devlet anlayışı değişmedikçe, kadınları güçlendirici önlemler alınmadıkça şiddet önlenemeyecek. Katillere hak ettikleri cezaları vermeden toplum içine bırakanları da bu suça ortaktır.
Biz şiddeti öven tüm yaklaşımları teşhir edeceğiz. Katillerin hak ettiği cezayı alması için bütün davaların sonuna kadar takipçisi olacağız. Nafakayı kaldırmak için yasa hazırlıkları yapanlar, 6284 sayılı yasayı kaldırmak isteyenler, İstanbul Sözleşmesi'nden devletin imzasını çekmek için uğraşanlar, katledilen kız kardeşlerimizin cinayetlerinin sorumlusudur. Tüm bu olumsuzluklara rağmen yaşam hakkımızı savunmaya devam edeceğiz. Nafaka ile ilgili değişiklik yapmalarına izin vermeyeceğiz. 6284 sayılı yasaya dokunamayacaksınız. İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açmanıza izin vermeyeceğiz. Aile içinde çizdiğiniz o sınırda yaşamayı kabul etmeyeceğiz. Kadınların ölmek istemiyorum, ölmeden koruyun beni, ben öldükten sonra mı tutuklayacaksınız? Çığlıklarının yükselmediği bir hayatı kuracağız. Yan yana gelerek, dayanışarak, yılmayarak, mücadele ederek kazanacağız. Hiçbir kadının saçının teli zarar görmeyene kadar, tam eşitlik sağlayana kadar meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Bu memlekette özgür ve eşit yaşayacağımız, emeğin sömürülmediği şehirleri inşa edeceğiz. Yaşasın kadınlar, yaşasın mücadelemiz.